Burada Burger King var.
Burnunu kapatmamışsın.
Kapat.
Burger King'de yemeyeceğiz ki. Ne yiyeceğimizi biliyor musun?
Ne?
Ispanak yemeği. AVM'de baba ıspanak yemeği yapan yer bulmuş. Orada yemek yiyeceğiz şimdi.
AVM'de ıspanak yemeği mi vardır? Hamburger.
Evet bak şimdi. Bak buradan alacağız sana ya da şuradan alalım. İskender alalım. İskender olmaz mı?
İskender'le hiçbiri olmaz, hamburger olur.
Aa, o zaman sana şey alalım. Sushi.
Hayır o.
Bak şuradan.
Hayır o.
Hamburger mi illa? Hadi yürü gidelim bakalım. Burger King'e geldik. Ne menü istiyorsun bakalım? Neye bakacağım? Oyuncak yok.
Çocuk menüsü.
Ama oyuncağı yok.
Bana ne?
İstiyor musun yine de?
İstemiyorum.
<laughs> Oyuncaksız olsun, bir şey olmaz anne. Tamam mı?
Benim şu an yemek yemem gerek.
Tamam. Efe başka bir şey istiyor musun? Baba soruyor.
Hayır.
Tamam o zaman baba sana buradan tavuk menü alıyormuş. Tavuk istemiyor muydun?
Et menü istiyorum.
Ha, et menü. Dur bakalım Emir'e soralım. Emir. Emir sen kime bakıyorsun? Sen ne istiyorsun anneciğim?
Kardeşi istiyor.
Emir?
Bulmuş kendini ama kaçtı.
Emir arkadaş istiyor. Gelsin de hadi yemeğe gidelim. Patatesler geldi. Aa Efe babasına kola alacak.
Hayır anne.
<laughs> Hadi gidelim yemeğe. Bak hadi anneciğim. Efe.
Ben bir şey bulamadım.
Hadi annem geç otur bakalım yemeğine. Hadi otur sen. Otur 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 gel gel gel. Efe bir ayran kardeşinin olsun mu?
Bakarız.
Tamam. Bir ayran da senin olsun. Patateslerden biri de Emir'in olsun. Olmasın mı? Tamam peki Emir'in bu olsun.
Bu mayonez tek onunla.
Emir'e tek mayonez mi veriyorsun? Ama bir şey diyeceğim.
Evet.
Bak burada bir tane et var, bir tane de tavuk var. Tavuk Emir'in olsun mu?
Evet.
Olsun değil mi? Senin numaracı seni. Sen et yiyeceksin. Hadi otur yemeğe başla bakalım. Otur oraya çek sandalyeni. Aferin oğluma. Otur bakalım. Aa pipet. Heh, önce pipetini aç. Aa bakalım patlat. Ayranı patlat. Dışk. Olmadı. Bir daha dışk. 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 <gasps> Ayran patlar öyle. Ayranı döktün anneciğim. Ne yapıyorsun?
Hep senin suçun.
Hayır senin suçun. Hadi bakalım patatesleri buraya döküyoruz. Num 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 num.
Nyam nyam nyam.
Hadi başla bakalım. Mayonezlerini de aç. Bunu yemeyeceğim dedin. Hamburgerini açalım bir güzel.
Anne bence bu et menü değil.
Et annem bak içinde hiçbir şey yok bak. Senin sevdiğin gibi.
Niye kara et bu ya? Çok değil.
Hamburgerin burada.
Patates.
Mayonez. Mayonezi açmadım.
Mayonezi açmadın mı? Mayonezin de burada.
Anne Emir bir şey yedi.
Patates yiyor. Patates var elinde, patates yiyor. Hadi başla bakalım. Bir göreyim başladığını. Güzel güzel yemeğini yediğini göreyim. Evet. Aferin, afiyet olsun anneciğim. Efe. Efe.
Ay.
Efe ne yapıyorsun?
Buraya bir şey yedi.
Anneciğim kahvaltın bitti de ellerini yıkadın mı?
Hayır.
Ellerin yağlı yağlı oyuncaklara dokunulmaz ki. Koş hemen ellerini yıka, koş. Hadi annem yıka.
Ya anne çocukları görüyorsun ya. Bu çok zor.
Ne anneciğim?
Çok zor bu.
Onunla yapamıyor musun?
Hiç gelmiyor.
Sana bir sürprizim var.
Ne?
Da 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 dam.
Oo!
Bunlar ne biliyor musun?
Neydi bu?
Çocuklar için yapılmış. Bak diyor ki bu köpük el sabunu. Meyve patlaması yazıyor bunda.
Bu?
Bunu koyalım.
Elma mı?
Bakalım bu neymiş?
Karpuz mu?
Bu da karpuzlu. Hangisini kullanmak istiyorsun annem?
Evet.
Bunu mu? Bunu mu?
Patlayan şekeri, patlayan şeker herhalde. O şeker.
Hayır, patlayan şeker değil.
Hayır, şeker olduğu için.
Hayır, o ne biliyor musun? Meyve karışımı yani. Hangisini kullanacaksın?
Yaz olduğu için tabii ki de karpuz.
Karpuzluyu mu? Hadi kullan bakalım.
Ama onu çekiyorum.
Ama önce bak ne yapacağız biliyor musun? Bak burada ayarı var bunun. Ayarını dur bakalım bırak. Bak bak şurası gördün mü? Bak onu çevir oraya getir.
Hayır.
Çevir çevir. Çevir. Geldi mi?
Geldi.
Dene bakalım.
Deniyoruz.
Ben görmüyorum.
Oo!
Oo, bakayım getir ben sıkayım getir. Vay!
Aa, ne yaptın?
İnanmıyorum nasıl köpürdü gördün mü? Çok güzelmiş Efe.
Aa, karpuz kokuyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Bakalım.
Aa, bana hiç köpük gelmedi yok.
Anneciğim köpürteceğim. Biraz daha sıkayım mı?
Sık.
Geliyor.
Pıçı pıçı.
Köpürt şimdi hiç suya bastır. Bak zaten bu kendisi köpük ya annem.
Aa, evet. Buna bütün mikropları yenebilirim.
Evet ama ne yapıyorduk? En az yarım dakika
30 saniye.
ellerini yıka. Köpürt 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 iyice. Baloncuk yap bakayım oluyor mu? Böyle üfle. Şurayı üfle. Hızlı üfle. Olmuyor. Ama zaten kendisi köpük. Ama çok iyi köpürtüyorsun. Aferin. Şimdi çok güzel durula. Durula durula. <gasps> Efe. İnanmıyorum burnuma karpuz kokuları geliyor.
Benim de.
<laughs> Benim Emir de geldi.
Ben
Anneciğim sen yıkayamazsın da.
Ben geliyor.
Emir'in kafasından mı karpuz kokuları geliyor?
Allah! Yok, ben de burada.
Aferin anneciğim. Ellerini yıkadın. Şimdi güzelce.
Şimdi yemek saati.
Şimdi yemek yedin ya, yemekten sonra. Aa, açma. Hadi al kardeşini götür bakalım içeri.
Çabuk gel buraya.
Hadi yürüyün yürüyün içeri. Yürüyün içeri, yürüyün yürüyün yürüyün. Heh, anneciğim bir daha sakın yemekten sonra ellerini yıkamamazlık yapma, tamam mı? Annem ayrıca sana bir şey diyebilir miyim? Yağlı ellerle tutarsan Allah korusun saçına sürsen bitlenirsin.
O zaman bunu da yıkamamız lazım değil mi?
Vücuduna sürsen hasta olursun.
Çünkü buna dokundum da.
Arabanı da mı yık? Hadi yıkayalım bakalım.
Bunu da yıkayacağım.
Tamam. Abinin arabasını yıkayacağız şimdi. Hadi sen de gel. Gel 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 gel. Geldim anneciğim. Arabayı bas.
Aa.
Bir daha. Ama çok bastırıyorsun. Şuraya koysak. Şimdi. <laughs> Oo, oo, her tarafını, arabanın her tarafını köpük yapalım. Getir.
Hani daha mı?
Her tarafı köpük oldu.
Ben temizlerim.
Senin Lamborghini köpüklü banyo yapıyor. Açalım. Açtık. Güzelce yıka arabanı da. Araban yağlandığı için yıkamak çok iyi bir fikirdi. Çünkü ellerin temizken yağlı şeye dokunursan ne olur?
Şimdi ikimiz de tertemiziz. Tabii bunu da temizlerim. Her yere dokunuyor.
Hayır anneciğim, ondan bir şey olmaz.
Şimdi kurulama.
Kurula bakalım arabanı. Şimdi oyun saati başlasın. Hadi bakalım içeri.
Oy!
Koş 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 koş.
Gel buraya.
<laughs> Sen de gidiyorsun abinin yanına. Yürü bakalım. Hadi yürü.
Aa, bunlar da mi?
Kavga etmek yok dedim size. Efe, kavga etmek yok dedim size. Efe, bak seni tekmeliyor, gördün mü anneciğim? Kalk hadi. Anneciğim bebeklere vurulmaz. Bak gördün mü nasıl sana vuruyor? Bak bak. <gasps> Abilere de vurulmaz Emir. Sakın bir daha görmeyeceğim. Duydun mu? Emir. Bak ya ben ne diyorum, ne yapıyorlar? Aa! Emir ne yapıyorsun? Abiye vuruyorsun. Gel anneciğim gel, tamam gel, özür dileyecek senden. Hey Allah'ım ya, ama ne biçim oyunlar oynuyorsunuz? Efe şuradaki balonu getir, onunla oynayın. Efe anneciğim, Efe. Size diyorum. Aa, dursanıza bir. Emir yapma. Pat pat. Yapma Emir. Bak ya. Efe anneciğim şu balonu getirir misin? Bir bak orada balon. Getir onu bana. Anneciğim balon getir bana Efe. Allah Allah, beni hiç dinlemiyorsunuz. Bak şimdi dayak yiyeceksin Efe sonunda.
Ben karışmıyorum size. Kendiniz bilirsiniz. Birazdan ikinizden biri ağlarsa karışmayacağım ama. Duydunuz mu beni? Efe, anneciğim şuradaki balonu rica etsem benim için getirir misin? O balonu ver annem. Ver anneciğim bana. Efe yüzüne atma anneciğim, öyle onunla oynanmaz. Efe'cim ver annem. Anneciğim şu balon. Allah Efe. Dur bak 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 koya bak al. Al Emir. Efe bir bırak annem. Efe. Efe patlar. Tamam al. Sen de hemen bağırma Emir. Al. Al oyna. Efe balonunu getir Efe. Bak saçını çekiyor. Bak balon istiyor. Anneciğim balon istiyor. Ben gidip getireyim. Dur kardeşinin yanında. Efe bırak balonu. Al hadi sus oyna. Efe alma anneciğim. Efe. Efe balon tek başına oynaman için değil, getir kardeşini. Efe getirir misin onu ver. Bak bekliyor Efe. Efe verirsen sana bir sürprizim var.
Yok.
Var, yo var.
Hayır yok.
Sen benden bugün ne istedin? Çilekli süt istemedin mi?
İstedim.
Veririm.
Ben şu an istemiyorum.
Allah Allah. Vermiyor Emir. Otur böyle anneciğim.